Kral. Hadi be kral. Hadi be kral. Hadi bakalım. Bak suluyoruz. Bak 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 bak.
Kaldırıyor bak.
Cansın be. Hadi.
Dextrose'u versin bize.
Şu.
Yok yok.
Tamam. Şurada ilaçlar var ya. Bak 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 bak.
Aferin sana ya. Bol bol su dökelim üzerine.
Bak bak bak.
Kovalarla da dökebiliriz.
Aynen.
Kovalara boşaltırız.
Vallahi ben de.
Daha miktarda fazla olur.
Kafasına gelmesi yeter. Boynuna falan da dökebiliriz.
Tamam. Ben böyle döküyorum o zaman.
Başlayalım. Öyle çok dökmeyin de. Su kalsa yeter. Boynuna da dökelim birazcık.
Kapatıyorum orayı.
Boynu kaldı. Evet. Aynen. Tamam, ben kapatayım.
Biraz bekleyelim öyle bakalım oradan.
Hı hı.
Yanlarında bak hayvan.
Canlandı, canlandı. Olur mu?
Yok, tamam, bu yeterli. Tamam.
Oğlumu ben ton balıklarıyla beslerim.
Onları
Aha.
4.
Tamam, biraz onu 3'e alalım mı?
Evet abi.
Efendim? Efendim?
Yemek yemediği için
Biraz işimiz var. Ne zaman geleceğimiz pek belli olmaz.
Salak da versek biraz.
Getireyim mi mama?
Gerçi o çok bir şey değil. Şeker verelim şu aşamada yeter. Onu sonra veririz.
Şunu ben de.
Pembe koli gelmiş tatlım.
Ben de.
İsmim Seher, DEKAFOK Dernek Başkanıyım. Bugün yine her zamanki gibi ekiplerimizle devriye gezerken sahilde 50 ile 75 metre aralığındaki uzaklıkta bir karettanın başını sokup çıkardığını gördüm. Ve anında koşup müdahale ettim yüzerek. Ortalama 100 metre kadar yüzdük ve daha sonra can kurtaranlara seslendik. Sağ olsun oradaki sporlarımız da destek verdi ve aracımızla getirdik geldik Haytap'a. İyi ki HAYTAP buradaydı. Hemen veterinerlerimiz müdahale etti burada. Hayvan solunumunu önce kaybetti, nabzını kaybetti. Şimdi iyi durumda. İlk boğazından çıkardığım bütün bir misine atığıydı. Burada da 50 santimlik bir misine çıkardık. <clears throat> Bu misine atıkları, çöp poşetleri çok sevdikleri deniz analarına benzediği için karettalarımızın maalesef ki ölümlerine sebep oluyor.
İstanbul'dan geliyorum. HAYTAP bünyesinde Manavgat yangınında gönüllü çalışmak için. Biz burada acil hayvanlara da müdahale ediyoruz.
Hanımefendi Caretta Caretta Kurtarma Derneği'nde çalışıyor. Bize bulduğu bir caretta caretta'ya getirdi. 80-90 kilolarda bir hayvan. Çok uzun süre denizde kalmış. Geldiğinde zaten solunumu yoktu. Yani direkt durdu solunumu. Biz veteriner arkadaşımla beraber ilk acil müdahalelerini yaptık. Entübe ettik. Bol miktarda köpük çıktı. Yani bu boğulduğunu gösteriyor. Acil müdahalesini yaptık. Solunum desteği yaptık. Bir ara düzelir gibi oldu ama çok uzun süre oksijensiz kaldığı için müdahalelerimiz aslında yani şu an yetersiz kaldı. Ne yazık ki sonuç alamadık. Hayatını kaybetti maalesef.
Yo.